hoş geldiniz. Yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınıza görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte Baş. Türk Havayolları ile devam edelim. Yeni haftaya birlikte başlıyoruz ve 12 Ağustos haftasında konumuz geçen hafta biliyorsunuz ne dedik hep beraber bitti. Düşüş buraya kadar. Artık bundan sonra 276, 283 beklentimize bu şirket ulaştı. Bundan sonra artık konu tepki, telafi, toparlanma, dengelenme. 276, 283 düzeltmesini bitiren Türk Havayolları'nda artık karar. Yani bu şirket düzeltmesini bitirdiğine göre, trendlerine geldi göre artık ne yapmalı? Kendine bir yön tayini yapması lazım. Doğru değil mi? Artık kendine bir karar vermesi lazım. Yani düzeltmesi de bitti. Hani herkesin bir bahanesi vardı. İşte düzeltmeye insin. Altta trend var. Bunu ben de anlatmaktaydım. 332'den beri hep anlatıyorum. Düşecek. Düşecek. Geri çekilecek. 317 kırılamadı. Bir şey beklemeyin. Düşecek bu şirket. Düştü. Yani ama o bahane ama şu bahane benim beklentim 276-283'tü. Bak 270'lere kadar bu şirket geldi bir şekilde. Şimdi burada ne yapıyor bakın fark ederseniz dönmeye başladı. Çünkü bugüne kadar Türk Hava Yolları hep buradan bak bir geldi döndü. iki geldi döndü. 3 geldi döndü. 4 geldi döndü görüyor musunuz? Şimdi 5 geldi bak yine döndü. Şimdi bundan sonra konu hep yine bir şey bak tekrar söylüyorum. Hiçbir şey değiştirmiyorum. Sadece beklentimiz geldi. Mayıs'tan beri düşüş bekliyorduk. 332'nin üstüne atmadan 317 üzerine yerleşmeden bir şey beklemeyin. Bu şirket 276-283'e inecek. Bak hala bunları aynı. Tek fark şu. Tek fark Artık düşüş değil buradaki desteği izliyoruz. Çünkü düşmesi lazım. Düştü bitti bu iş. E bu daha nereye inecek bu şirket? İndi bitti. Diyoruz ki bundan sonra aman bunun altına inmesin bundan sonra. Bunun üstü fiyatlasın yeter. Yani artık düzeltmeye bitirdik. Bu fiyattan üstünde kalalım bak. Kırmızı puntu attığım yer. Üstünde kaldıkça artık mücadele. Düzeltme bitti. Şimdi mücadele edecek. Uğraşacak. Neyle? İşte 317 bariyerini Mayıs'tan beri aşamıyor. 332 bariyerini aşamıyor. Şimdi bu aşamadığı bariyerleri aşmakla mücadele edecek. Yani hiçbir değişiklik yok. Mayıs'tan beri, Mayıs, Haziran, Temmuz bitti. Ağustos'a geldik bak hala aynı şey. E, hep aynı fiyatla uğraşmaya devam. 317'yi kırsın, düş, bitsin. 332 kırsın, top vardan başlasın diye böyle anlatmaya devam edeceğiz. Fiyatlarda değişikliğe gitmiyorum. Desteğimiz belli. 276-283 desteğini izleyerek yine konu Mayıs'tan bu olduğu gibi düşüşü bitirdik. Şimdi mücadeleye girişeceğiz. Olacak bilginize. Ancak bu fiyatın altına inerse bu şirket bozulur. Haberiniz olsun. Yani bunun altına inerse 276, 276 patladı mı bizim uçak irtifa kaybeder. Çakılır bilginize diye ifade ederiz. Çünkü teknik bozulur. Anlatacak geri bir şey kalmaz. Bu olmadıkça merak etmeyin. Ara sıra girdiği türbülanslardan bir şeyle çıkmayı başarır. Yeter ki patlamasın. Yeter ki trend bozulmasın. Bak yoldan çıkmadığın sürece durabilirsin. Yavaşlayabilirsin. Kimi zaman sağ şeritte, kimi zaman sol şeritte. Bak bunlar hep olabilir. Durduğun zamanlar da olur. Olur. Ama yoldan çıkmadığın sürece yavaş yavaş da olsa, durak halka da olsa bir şekilde ilerler ve çizgini bilirsin. Yeter ki çıkmayalım. Başka bir şey istemiyoruz. 276, 283 fiyatını izliyoruz. Bunun üstünde fiyat alacak. 317, 332 mücadelesi Mayıs'tan bu yana olduğu gibi devam edecek. Türk kalonu diyoruz. Bilginize. Hoş geldiniz. Gelen yorum, soru ve istekler üzerine 2024 yılında da birlikte yeni oynatma listeleri, yeni konu başlıkları ile şu anda mevcut 10.000 videomuzun üzerine yeni eklemeler yapmaya, her geçen gün yeni yayınlarla gelen sorularınıza cevaplar bulmaya devam edeceğiz. Şu ana kadarki süreçte kanalımıza girdiğiniz zaman gene itibariyle her gün şirketleri güncel tutmaya, sürekli şirketlerin teknik analizlerini paylaşarak, mevcut fiyat değişimlerini teknik manada değerlendirerek şirketlerin yön tayinlerini yapmaya çalışıyoruz. Bunların dışında ise birçok konu başlığı altında kanalımıza girdiğinizde, oynatma listelerine ulaştığınızda farklı farklı konu başlıkları altında 10.000'den fazla videomuzun toplandığını görürsünüz. Konu başlıkları altında ilerliyoruz. Her gün yaklaşık 20 farklı video yayınlıyoruz. Günde en az 2-3 saatlik yayın biliyorsunuz ki yapmaktayız ve hepsi konu başlıkları altında özet toplu bir şekilde bulunmakta. Neyi arıyorsanız o şekilde buradan bulabilirsiniz. Temettü portföyü kurmak istiyorsunuz. Temettücülükle alakalı bir soru işaretiniz mi var? Buraya girdiğinizde bu 4 farklı videoyu istediğiniz zaman bütün sorularınıza şirkete kadar. Hangi senet toplanır? Nasıl ilerlenmeli? Yaklaşık 4 saat boyunca burada izliyorsunuz. Ya da başka bir sorunuz var. Yan tahtaya portföy kurmak istiyorsunuz. Yan tahtaya portföy kurarken hangi senetler olabilir ve nelere dikkat etmelisiniz? Burada 5 farklı video var. Hangi şirketlerde bedelsiz bekleniyor? Hangi şirketlerde bedelli bekleniyor? Hangi şirketi alırken bunlara dikkat etmelisiniz? Örneğin burada başka bir konu başlığımız var. Mükemmel şirketler hangileri? Skor tablosu özel hazırlamış olduğumuz tablolar ile mesela buradan aynı zamanda bu şirketlerin yayınına ulaşmış oluyorsunuz. En borçlu şirketler, en borçsuz şirketler, en güçlü şirketler yine aynı zamanda özel taramalar altında bunları görmüş oluyorsunuz. Her gün paylaştığımız, kendi yazmış olduğumuz özel algoritmalarımız var. Ve bu özel algoritmalarımız ile günlük, günübirlik, saatlik, haftalık, aylık, orta ve uzun vadeli teknik manada çok ciddi düşmüş ve dönmesi gereken ya da artık dönüş beklediğimiz şirketleri tespit ediyoruz. Bunları teknik analiz odaklı yapıyoruz. Yani temel analiz anlamında zaten 2024 portföyümüz 17 farklı video ile şu anda 18 saatlik toplam bir yayın ile 3 aydan beri anlatıyorum. 2024 yılında neler yaşanacak, neler yapacağız, nereye dikkat etmeliyiz, borsa beklentimiz ne olacak, senetlerimiz ne olacak. Altın, gümüş, brentte, dolarda bunlar olurken neler bekleyeceğiz? Hangi fonlar öne çıkabilir önümüzdeki süreçte? Bunları da anlatıyoruz. İşte dediğim gibi o kadar çok konu başlıkları söz konusu ki yalnızca sizlerin teknik analiz anlamında her gün paylaşmış olduğumuz senetlerin dışında diğer her bir borsacının, her bir yatırımcının aradığı her türlü soruya buradan cevaplar bulabilirsiniz. Özellikle en güncel olarak da birlikte 2024 portföyümüzdeki artık tespit ettiğimiz senetlerin artık hikayesini bilançolarını tespit ederek de aynı zamanda yeni bir oynatma serisiyle de girişimizi yaptık. Her şirketin artık hikayesini de aynı zamanda anlatacağız. Bilançosu, mali yapısı, etti, eler ne? iyi midir, kötü müdür? Bu şirketin avantajı, dezavantajı nedir? Yatırım yapılır mı, yapılmaz mı? Yapılırsa hangi fiyatlardan toplanmalı? Hangi fiyatlardan realizasyon yapılmalı? Nereye kadar gidebilir? Ne zaman hareket başlayabilir? Bunların hepsinin cevaplarını vermeye devam ediyoruz. Dediğim gibi burada kanalımıza girdiğiniz zaman Sadece teknik analizlerimiz yok. Her türlü temel analizden borsa eğitimine, teknik manada borsa İstanbul yol haritasından tutun. Piyasadaki gündem neler olacak? Mesela en son ne anlattık? Askeri ücretin %50'lik artmasıyla birlikte yeni yıla girdik. Bunun etkileri makro anlamda hem Borsa İstanbul'a birçok soru vardı. Hem buna tek tek cevapladım. Hem de aynı zamanda neler yaşanacak? Neler beklenecek makro anlamda? Şimdi birlikte faizlerin artmasını aynı zamanda değerlendirmekteyiz. Faizler artarsa hangileri pozitif etkilenecek? Hangi sektörler? Hangi sektörler negatif etkilenecek? Borsa İstanbul nasıl bir performans gösterebilir? Bunları anlatmaya devam ediyoruz. Bunların hepsi hepsi kanalımızda işte piyasa bekleyen riskler gündem, borsa analizleri ve portföy kurmak üzerine adlı yayınlarımızın içerisinde var. Seçimler yaklaşıyor. Seçimlerde genelde borsa İstanbul neler yapıyor? Bunları hepsini anlatıyoruz. Anlatmakla bitmeyen yayın serimiz var. Diyorum ya 10 bin tane video yükledik biz bugüne kadarki süreçte. Bir yıldan beri bunlar oldu. Bir yıldan beri 10 bin farklı video birlikte yükledik ve bir yıldan beri bu oynatma listesini tek tek birlikte oluşturduk ve bu senede nasipse birlikte bunlara devam edeceğiz sevgili dostlar. anlatmakta bitmez. Yani ben yarım saat, bir saat boyunca da bu yayını sürdürebilirim. Hangi konu başlığının ne kadar önemli olduğunu, bir borsacı için, bir yatırımcı için ne kadar önem arz ettiğini videoların her bir çünkü konu başlığında bilinence bilgi var. Yüzlerce e, bilgi var. Hepsi çok önemli. Yani hepsinin izlenmesi lazım aslında öyle söyleyebilirim. Yani bugüne kadar bir süreçte baktığımızda 2024 portföy kurmak. Bakın bu 18 saatlik videoyu izlerseniz eğer 2024 yılında ne yapılıp ne yapılmaması gerektiğini, nasıl bir tercihde bulunmanız gerektiğini her türlü A'dan Z'ye cevaplar bulursunuz. Ama oturup ajandanızı alıp, dinleyip, net bir şekilde not alıp en sonunda kendi kararınızı kendiniz vermeniz gerekecek. Yani bunları dikkatli bir şekilde denemelisiniz. Tek tek çünkü hepsi birbirine bağlantılı 18 saat boyunca bunu anlattım sadece 2024 üzerine. Diyorum ya sadece borsa eğitimlerimiz şu anda söz konusu ve borsa eğitimlerimiz toplamda 24 saate geçti ve her hafta büyümeye devam ediyor. Başladığınız zaman izleseniz tam bir gün sürüyor eğitimlerin bitmesi. E, temel analizlerimiz sadece bu yayınlara 44 farklı şirketin hikayesini anlattım 6 aydan beri. E, bunlar uzun uzun anlattığımız yaklaşık yarım saat süren yayınlar. Burada artık 30 saate yaklaştık. Yani bunları izleyip şirketle tek tek not almaya kalksanız dediğim gibi çok uzun bir süreç sizin için var. Tek tek başlayıp sıfırdan ilerlemek isteyenler için kanalımız 10.000 farklı video çeşitliliğiyle farklı farklı konu başlıkları ile dediğim gibi her yatırımcı için hala çok ciddi önem arz etmeye ve her geçen gün büyümeye devam ediyor. Bu yüzden teknik analizlerin dışında diğer yayınlara işte ulaşmak için Onet Manistlerine girebilirsiniz. Buraya girdiğiniz zaman her türlü soruya cevaplar bulabilirsiniz diyelim. Evet videomuzun sonuna geldik. Ee, sorular olduğu için teknik analizlerin dışındaki yayınlara nasıl ulaşılacağı ve aynı zamanda bizi sosyal medya üzerinden de takip edebilirsiniz. Twitter hesabımız e, üzerinden de bütün paylaşımlarımızı eş zamanlı paylaşmaktayız. Yine oradan da bizi takip edebilirsiniz diyelim. Varsa özel bir sorunuz bunların dışında ya da başka bir soru işaretiniz aklınızda kalan her türlü konuyu kanalımızdaki her videonun altına yorum yapabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz zamanlar bu kadar. Bu yeni yılda da 2024 yılında birlikte bol kazançlı güzel mutlu bir yıl geçirmeyi ve kanalımıza yeni oynatma listeleriyle yeni içerikler eklemeyi planlıyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. <laughs>